Düşmeyecek su kayabı. Ya kardeş, burada bir şey var diye ne diyor?
O ne diyor?
Kardeş, tepede bir şey var. Bir boyon var. Uçan bir boyon. Kit gidiyorsa şu ayı da duyuyor. Ya bir yana. Bak bu.
Aa, ya beni de gökyüzüne uçurursa diyor.
Hadi uç. Hadi bin bin bin. Yemeği de aşağıda. Ay ay bin bin bin. Uçursun seni boyon. O boyonla birlikte uçamadık ay. Ay bu işte o düşecek. Kardeş çek.
Ya üzerinde ne var diyor.
Ne?
Aynayı bana çevir diyor.
Hadi bak yağmur ya. Yağmur yağıyor üstüne. Ya kaçıyorsun yağmur yağıyor.
Az önce bir yerde şemsiye vardı ya, onu verin diyor. Pembe şemsiye nerede diyor.
Ne ki?
Hani benim şemsiyemi açmıştım ya, bakmıştı, onu diyor.
Ya bu
Ya yapma şunu kardeşine.
Hadi sonu yersen uyursun, hiç benim yanıma gelemezsin. Kardeş, su yersen. Su yersen ölmezsin, su yersen uyursun.
Allah korusun.
Bu öldürmez kardeş, bu öldürmez.
Hayır Doruk.
Dayım.
Başını döndürme kardeşin. Tamam, bir oraya bir oraya gitme. Ya kandırmasana çocuğu. Onu oraya koyma çöpü.
Yayına kalmak istiyorum. Böyle.
Bak nasıl bakıyor. Çok yakışıklı değil mi?
Evet, çok yakışıklı. Kardeşim, elim sana değiyor.
Değmiyor ki, ben hissetmiyorum.
Bir çekiyorum sana.
Tamam Doruk.
Elim sana diyor kardeşim, hadi. Ye hadi, elim sana diyor, ye. Ye.
Ya beni kandırmasana diyor.
Kadın ye hadi ye. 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 Ye.